Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, G F S akşam güncellemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. Ee, Türkiye genelinde inşallah önümüzdeki on beş güne bakacağız arkadaşlar. Türkiye ve Avrupa'da inşallah on beş güne bakacağız. Ee, bakalım son gelişmeler ne alemde arkadaşlar. Evet, e, şöyle. Ülkemiz genelinde görüyorsunuz arkadaşlar. Yağışlı sistem öyle olan, e, etkili olmakta arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde de aralıklı yağışlar devam edebilir. <clears throat> Hafta sonu havanın ısınması bekleniyor arkadaşlar. Hafta sonu yirmi yağışlı hava dalgası da e, inşallah görülebilir. Böyle aralıklarla e, yağışlı günler inşallah devam edecek gibi görünüyor arkadaşlar. E, daha çok böyle ılıman ve yağışlı havalar arkadaşlar etkili olacak gibi Allah'tan e, görünüyor. E, yani bir, bir güneşli bir yağmurlu, bir güneşli bir yağmurlu Nisan ayı arkadaşlar. E, eski de, eskiden zaten böyle, yani böyle geçecek gibi görünüyor. Yani çoğunlukla yağışlı arkadaşlar. Bir güneş, bir yağışlı sistem, bir güneşli hava, bir gün ılık hava, yağışlı sistem. Ardından tekrar bir güneşli, bir yağışlı sistem böyle. İnşallah devam edecek gibi görünüyor. Evet, G F S akşam güncellemesi de böyleydi arkadaşlar. Hemen sıcaklığa bakalım. Evet, şöyle e, ülkemiz genelinde görüyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Serin e, hava etkili olmakta. Evet, ülkemiz genelinde arkadaşlar önümüzdeki günlerde de sıcak artma ihtimali var. Fakat e, yani çok aşırı bir yükseliş beklenmiyor sıcaklıklarda. Hani gö- şu an gösteriyor ama daha çok e, serin hava etkili olacak gibi görünüyor. Yani ılık serin arası bir hava etkili olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Şu ana inşallah birazdan E C M F'ye de bakarız. Evet, bir de C M C'ye bakalım arkadaşlar. E, bu da ara sıra tutturan bir modeldir. E, yani çok fazla bir tut-, tutarlılığı da yok. Evet, G F S akşam güncellemesi böyleydi arkadaşlar. E, şu anda çok kuvvetli bir hava sistemi görünmüyor. E, aralıklarla güneşli, yağmurlu, güneşli, yağmurlu, yani tam bir arkadaşlar. <clears throat> Nisan havası evvelallah bizi bekliyor inşallah önümüzdeki on beş gün boyunca, hatta Nisan'ın sonuna kadar arkadaşlar inşallah böyle bir hava etkili olabilir. Belki Nisan'ın şöyle yirmi beşi, yirmi dördü, yirmi beşi gibi arkadaşlar sıcaklıklar da belki biraz daha artabilir. <clears throat> Mevsim normali biraz üzerine çıkma ihtimali <clears throat> olabilir ama düşük bir ihtimal bu. Evet, e, <clears throat> bilgiler oldu mu inşallah arkadaşlar aktarmaya devam edeceğiz. E, inşallah birazdan G F S, E C M F güncellemesine de bakacağız arkadaşlar. E, İnşallah birazdan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle.